Herkese merhaba. Bu videomda sizlere biraz Thetahealing his yüklemeleri hakkında bahsetmek istiyorum. His yüklemeleri neler yapıyor, nasıl çalışıyorlar, bunlara değinmek istiyorum. His yüklemeleri ile biz kendimize, bize var olmayan veya unutmuş olduğumuz hisleri tekrardan yükleyebiliyoruz. Şimdi herkes birçok hissi tanıyabilir ancak hayatında düzenli şekilde deneyimlemezse o zaman bilinçaltımız bunları unutabilir. Veya bu konuda bir travma yaşadıysak o zaman bilincimizi bu hislere kapatmış olabiliriz. O bakımdan his yüklemeleri çok değerli ve her his yüklediğimizde eğer bu alanımızda yoksa sanki bir mucizeymiş gibi bir anda bunlar alanımıza gelir ve bunları hayatımızda kullanabilir hale geliriz. Bunlar ne kadar etkilidir? Şimdi birçok insanda farklı etki olabilir. Çünkü eğer altta bunları kabul etmeyen bilinçaltı kalıplarımız varsa, olumsuz kalıplarımız, o zaman bu his yüklemeleri geçici çalışabilir. Bunun için ne yapabiliriz? Bunun için bir Thetahealing seansı alıp o derindeki olumsuzluk yaratan kalıpları dönüştürebiliriz veya seminere katılabilirsiniz ve bu şekilde seminerde bu kalıplarınızı dönüştürmeyi öğrenebilirsiniz. Her zaman en sağlıklı şekil nedir? Alttaki olumsuz kalıpları dönüştürdükten sonra his yüklediğinizde bunlar çok daha kalıcı olurlar ve çok daha hayatınızda etkili olurlar. Bir hissin, diyelim ki his yüklüyorsunuz, aynı hissi sürekli yüklüyorsunuz. Bunun nasıl etkisini birebir fark edebilirsiniz? Eğer hayatınızda birebir bu his devreye girerse o zaman etkili olduğunu gösterir. Thetahealing yönteminde her yaptığımız şey anlıktır. Dolayısıyla en fazla 24 saat içinde yaptığınız çalışmaların etkisini, cevabını almazsanız o zaman bu konuda demek ki altta olumsuz hisler var. Bunu yerinde tutmayan kalıplar var. Bunları dönüştürmeniz gerekebilir. Ve bu şekilde dönüştürebilirsiniz. Ve her his yüklediğimizde ve her kalıp değiştirdiğimizde daha çok beynimizde yeni nöronlar açılır, yeni devreler açılır. Nöronlar değil de devreler açılır diyebiliriz. Ve bu şekilde eski olumsuz olanları kapatabiliriz. Bunu Thetahealing seminerlerinde nasıl yaptığımızı açıklıyoruz. Dolayısıyla hepinizi bu seminerlere bekliyorum. Ve tekrar bir videoda görüşmek üzere diyorum.